Mış gibi yapmak. Memleketimde çok fazla prim yapan şeylerden bir tanesi bu mış gibi yapmak. Ama sadece kendi memleketime suç bulmayacağım şimdi. Dünyanın dört bir yanında aynı yalanı 4000 kere söylerse bunun gerçek olacağına inanan insanlar <laughs> var. Global düşünelim. Mesela Mavi, Serenay Sarıkaya'yı reklamlarında oynatarak bize kalitesiz kot satabileceklerine inanıyorlar hala. Ateş ediyorum şu an, hiç kimse güvende değil. Bugün biraz hem dünya genelinde patlayan balonlara hem de memleketimde patlayan balonlara bakacağız. Bu mış gibi yapanların aslında nasıl hiçbir işe yaramadığını ve bunun bizim için ne gibi anlamlara gelebileceğine bakacağız. O yüzden gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. Şimdi Kasım ayı geliyor ve herkes bir şeyler paylaşacak. Herkesin özellikle ön plana çıkarmak istediği bir takım ürünler olacak. Bunları satmak isteyecekler. Haklarıdır da. Belki önceden şey diye düşünürdüm. Yani bu insanların yapmaya çalıştığı şey birazcık yapay gibi geliyordu. Ama şu anda gerçekten bunun ne kadar önemli olabileceğini, ne kadar sürdürülebilir bir internet hayatınızın olabileceğini belirleyen şeyler olduğu için kıymetini bilmek gerek diye düşünüyorum. Ama işte tam da bu tür zamanlarda insanların gerçek yüzünü göreceksiniz. Mesela boykot başlangıcında herkesle birlikte evet boykot var almıyoruz falan gibi bir şeyler paylaşan insanların, bir takım influencerların özellikle bu Kasım ayında boykot moykot dinlemeden önüne gelen her markayı paylaştığını görebilirsiniz. Hadi şöyle bir challenge yapalım kendi aramızda. Kimler neler paylaşıyor? Kimler bu boykotu kırıyor? Boykot markaları nelerdi? Biz neden bunları boykotluyorduk? Neden bunlardan bahsediyorduk? Çünkü sonuç olarak Ekrem İmamoğlu hala hapiste ve boykotu bitirmek için herhangi bir sebep de oluşmadı. Her ne kadar genç çocuklar dışarı salınmış olsa da insanların boykota gitme sebeplerinden bir tanesi hakkıyla seçim kazanan belediye başkanlarının haksız bir biçimde görevlerinden alınarak hapse atılmasıydı. O yüzden hala yandaş markalarla çalışmayı reddediyoruz ya da onlardan satın almayı durduruyoruz gibi bir şey vardı, değil mi? Bakalım kim hatırlayacak bunu? Kasım ayı sürecinde herkesin link paylaştığı, herkesin ürün satmak için daha fazla böyle çaba göstereceği süreçte kimin umurunda olmuş gerçekten böyle şeyler? Çok güzel bir turnusol olarak hayatımıza sokabiliriz. Neden bundan bahsederek videoya başladım? Çünkü şöyle bir şey var. İnternet artık eskisi gibi değil. Ya bir şeyler değişti, bir şeylerin tadı kaçalı çok oldu. Eminim bu şekilde konuşan başkalarını da duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Sanki böyle bir şey eksik gibi, böyle eskiden var olan bir keyif vardı, o yok gibi. Yani burada bahsi geçen her şeyin altında bir başka gündem var. Bu gündemlerin arkalarında fonlananlar var. Onların farkındayız zaten de hani böyle en ufak keyif aldığımız şeylerin bile artık pek fazla keyfi kalmadı gibi duruyor. Mesela daha bir iki sene öncesine kadar influencerların internette neler yaptığını, neler paylaştığını bir nebze de olsa merak ederdik ama artık öyle bir şey yok. Çünkü gerçekten ne kadar yapay, ne kadar sahte olduklarını görebiliyoruz bazı zamanlar. Ya da böyle komedi adı altında insanlarla paylaşılan şeylerin aslında o kadar da komik olmadığını, Yani ne yapıyorsun sen, ne diyorsun gibi bir tarzla olaylara baktığımızı da fark etmişsinizdir. İzleyeceğimiz şeylerin kalitesine inanırdık mesela. Online platformlarda olacaksa mesela televizyonlardaki gibi ağdalı, gereksiz, vıcık vıcık şeyleri izlemeyeceğimize inanırdık. Çok şükür bu inancımız elimizde kaldı. Bir şeylerin bizi eğlendireceğine inanırdık. Ama bir bakıyoruz hepsinin altında böyle faşist alt tonlu, otoriteryen soslu, absürt mesajlar var. Para kazanmak için internete geliyoruz. Kazanamıyoruz. Bir bakıyoruz para yok. Saçma sapan bir MLM'e dönüşmüş halde internet ve bu internetten para kazanma mevzuları. Herkes link paylaşıyor, herkes seni bir yerlere davet ediyor, herkes bir şeyi satmaya çalışıyor vesaire. Çünkü ilk başta insanlara böyle satılan o fikir, internetten para kazanma aslında öyle görüldüğü gibi bir şey değil ve birçok insan da bunun farkında olduğu için bazı dinamiklerde farklılıklar oldu. Ondan da bahsedeceğim zaten. Herkes mış gibi yapar oldu. Zaten önceden de böyle bir oturmamışlık vardı ama artık böyle bir öyleymiş gibi yaparsam devamı gelir kafası her yeri sardı gibi geliyor. İşte mesela bu dizinin 3 sezonunu çıkarırsam izlenmiş gibi post kesebilirim diye düşünen bir takım online platform canavarları var. Hangi diziden bahsettiğimi ya da kimlerden bahsettiğimi biliyorsunuzdur. Bütün etkinliklere davet ederse o kişinin gerçekten böyle çok izleniyormuş gibi insanlara pazarlanabileceğini düşünen bir takım ajanslar var. Yeterince dinlenme satın alırsa gerçekten bütün ülke tarafından dinleniyormuş gibi pazarlanmaya çalışılan bir takım şarkıcılar, bir takım rapçiler var. Ama şöyle bir şey de var. Biz neler olup bittiğinin farkındayız. Bu mış gibiler bize işlemiyor artık. Gerçekten öyle bir şey kalmadı. Satılmaya çalışılan yalanların aslında hiçbir geçerliliğinin olmadığını artık şu noktada çoğunluk olarak farkındayız diye düşünüyorum. Bugün internette patlayan bir takım balonlardan bahsedeceğim. Yani bu birazcık size oh olsun, size su veren itfaiyenin hortumunu s**eyim tarzında bir video. Hani ah vah gibi bir video değil. O yüzden birazcık güleceğiz umarım. Birazcık konuşunca içimiz rahatlayabilir. Oh iyi oldu bunlara falan diyeceğimiz şeyler var çünkü. İlk olarak magazinden bahsetmek istiyorum. Şimdi magazin içerikleri paylaşan bir kanala sahip birisi olarak bu konu hakkında galiba bir şeyler söyleyebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Çünkü son zamanlardaki izlenmelerin değişmesi, insanların taleplerinin değişmesi, yorumların değişmesi veya bir takım daha önceden böyle piyasa yapan bazı konuların artık hiç de insanları cezbetmemesi gibi şeyler çok fazla dikkatimi çekiyor doğal olarak. Lilo TV'de paylaşmak istediğim videolarla alakalı bir takım araştırmalar yaparken ben sıkılıyorum. Ulan ben bunu daha okurken sıkıyorum, izleyen bunu nasıl izleyecek, sıkılmayacak mı diye düşünerek. Çünkü gerçekten bir magazin balonu patladı. Dünya genelinde patlayan bir magazin balonu var. Artık hiç kimse Kardashianların neler yaptığını merak etmiyor. Artık hiç kimse Hailey ve Selena arasındaki kavgayı merak etmiyor. Artık hiç kimse işte böyle gizli gizli evlenenleri, karısını kocasını boşayanları, yok aldatanları vesaire falan Bunları kimse artık merak etmiyor. Şimdi şöyle bir şey oldu. İnternet alemleri genellikle ana akım medyaya karşı bir alternatif olarak gelişmişti. İnsanlar bu yüzden bundan zevk alıyordu. Bu ana akım medyada olmayan bir takım şeyleri bulabiliyorduk. Mesela ünlüler ana akım medyada gösterildiği gibi değil, kendi paylaşmak istedikleri şekilde internette daha çok yer ediniyorlardı ve bunun çok büyük bir kıymeti vardı. Ancak bunu fark eden insanlar, PR çalışanları özellikle bu otantikliği kullanarak ünlüler işte şu şekilde paylaşımlarda bulunursa ya da ünlüler şu konular hakkında konuşursa daha iyi şeyler olur diyerek bazı kapıları çok fazla zorladılar ve günün sonunda artık insanlar belki de gerçekten merak etmeleri gereken mevzuları bile hiçbir şekilde merak etmez oldu. Bu zorlanan otantiklik kapısı hem influencerlar için de geçerli, magazin konularıyla anılan ünlüler için de geçerli. Artık öyle eskisi gibi insanları pek ırgalamıyor. Yani çıkıp Kardashianlar kendileri hakkında böyle skandal, sansasyonel bir şeyler paylaştığında kimse oralı olmuyor. İnsanların böyle artık bunlarla ilgilenmek için bir hevesi kalmadı. İnsanların bu tür mevzuları takip etmek için bir sebebi de kalmadı. Çünkü bu tür konular bizi gerçek gündemlerimizden uzaklaştırmıyor. Bize daha çok ne kadar farklı hayatlar yaşadığımızı ve ne kadar büyük bir sınıf farkı oluştuğunu, onlar için çok çok farklı bir hayat deneyimi olduğunu, bizler için çok farklı bir hayat deneyimi olduğunu gösteriyor ve bu da bir takım negatif düşünceleri kamçılıyor ve negatif düşünceler bu kadar kamçılandığında onların beklediği gibi rage bait, daha böyle insanlara uymayan şeyler paylaşırsak daha çok izleniriz, daha böyle insanlara garip gelen mevzuları haber yaparsak daha çok böyle dinleniriz falan gibi de olmuyor. Rage bait mevzularının uzun vadede bir şeyleri ne kadar öldürebileceğini de görebileceğimiz bir şey varsa o da işte magazin haberleridir. Kardashianlar özellikle bunun ekmeğini çok fazla yediği için onlardan sıklıkla bahsediyorum. Ama o kadar çok böyle skandal üstüne skandal, böyle rage bait mevzularını ortaya attılar ki insanlar gerçekten onları sevdikleri için veya gerçekten onları merak ettikleri için izlemiyordu. Bu sefer bu manyak ne yapmış diye izliyorlardı ama bir noktada insanlar o doyuma ulaştılar ve artık şu noktada kız kardeşler sokağa ülelek ülelek diye çıkıp arkalarından tef çalsalar bile hiç kimsenin umurunda olmayacak. Çünkü gerçekten onların o yaşadığı hayatı gördüğünde hiçbir şekilde iş yapmadan insanlara gidin çalışın para kazanın, bu aralar kimse çalışmak istemiyor diye ahkam kestiklerinde bu artık böyle insanları bir şeyleri izlemeye, onları dinlemeye teşvik eden bir şey haline getirmiyor. Bu daha çok var olan eşitsizlikler dolayısıyla kurulmalarına sebep oluyor. Bu sınıfsal farklılık dünyanın dört bir yanında magazin içeriklerine yansımış durumda. O yüzden bir ünlüyle alakalı herhangi bir haber paylaşıldığında o haberin bir değeri yok. Daha çok o ünlünün ne gibi şartlar içerisinde yaşadığını ve bizim ne gibi şartlar içerisinde yaşamadığımızı fark ediyoruz ilk olarak. Bir ünlü gidip bir şehri kapatıp 4 günlük 5 günlük bir düğün yaptığı zaman bunun ne kadar böyle olay, inanılmaz işte magazin değeri falan var gibi bir şey olarak görmüyoruz. Bu pezevenk bu parayı nereden buluyor? Bu cesareti nereden buluyor? Kendinde böyle bir hakkı nereden buluyor şeklinde bakıyoruz bazı şeylere. O yüzden de eskisi kadar eğlendirmiyor artık bu tür mevzular ve Magazinle alakalı içerikler gündeme geldiğinde, magazinle alakalı herhangi bir şeyden bahsedeceğimiz zaman mutlaka önünde bu hadsiz kendine nasıl bu haddi buluyor şeklinde bir düşünce oluyor. Bir de bütün bunların yanında gerçekten artık ünlüler haberlerde anılmak istemiyorlar. Çünkü negatif bir alt tonu olacağının, kendilerine negatif bir etki çekeceğinin farkındalar ve kimse negatif anılmak istemiyor. O yüzden de böyle özellikle de magazine düşmemek için ellerinden geleni yapıyorlar. İstedikleri zaman oluyormuş, istedikleri zaman görülmeyebiliyorlarmış, istedikleri zaman insanların canını sıkmadan da bir hayat yaşayabiliyorlarmış. O kadar haber yok ki artık piyasada, böyle büyük haber kanalları da, böyle büyük magazin paylaşımları yapan sayfalar da 3 gün öncesi, 4 gün öncesine ait haberleri tekrar tekrar paylaşarak insanlardan böyle bir şey edinmeye çalışıyorlar ama çok büyük bir sıkıntı içerisindeler. Bazı büyük magazin kaynakları bilerek siyah beyaz bir ünlü fotoğrafı paylaşıp altına da böyle o kişinin adını yazıp sanki o kişi ölmüş gibi bir takım haberler girmeye çalışıyor. Çünkü ancak o zaman ilgi çekeceklerinin farkındalar ve bunu değiştirmek gibi hiçbir niyetleri yok. Eğer Instagram üzerinden böyle şeyleri takip ediyorsanız çok sık görürsünüz zaten. Ne kadar böyle absürt paylaşımlarda bulunduklarını, ne kadar böyle insanları yanlış yönlendirdiklerini, inanılmaz kötü şeyler. İnsanların odaklandığı şey değişeli çok oldu. Özellikle de magazin konusunda. O yüzden de bu patlayan magazin balonunu magazin kanalı sahibi birisi olarak çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hiç kimsenin umurunda değil. Bizde bile kısa formatlı videolarda böyle toplumsal olaylara dikkat çeken, commentary içeriklere saran bir takım insanların çoğaldığını görmüşsünüzdür bir de. Senelerdir mesela bu kanal için özellikle niye böyle içerikler yapıyorsun, az kişiye hitap ediyorsun, ürün tanıt, daha böyle popüler şeylerden bahset, daha böyle fazla insana hitap et gibi eleştiri getiren bir takım içerik üreticilerinin şimdi böyle yana yakıla commentary falan yaptığını görüyorum. Helal be. Böyle Instagram'da millete yargı dağıtıyorlar falan. Terimlerden bahsediyorlar. Sanki böyle kendileri bulmuş gibi. Muhteşem şeyler görüyorum. Bu süreç içerisinde işte insanların değişen ilgileriyle birlikte magazin birazcık daha göz ardı ediliyor artık. Magazinden bahsedeceksek o magazin konusunun mutlaka değinmesi gereken bir başka mevzu olması gerekiyor. Aksi takdirde hiçbir anlamı yok. Bu benim için güzel bir şey. Evet, izlenme sayıları düşebilir. Evet, daha fazla para kazandırmayabilir belki ama insanların ilgisinin değiştiğini görmek, bütün bu sürece tanık olmak benim için çok değerli bir şey, çok kıymetli bir şey. Aynı şekilde içerik üreticilerinin de bu influencer'lık balonunun patladığından bahsedebilir miyiz? Özellikle de memleketimde var bu. Gerçekten parası olan veya işte böyle bir takım sosyetik çevrelere dahil olan kişileri influencer olarak pazarlamaya çalışan bir takım ajanslardan bahsedebiliriz. Bunlar industry plant gibi insanları bir yerlere yerleştirmeyi çok seviyorlar. Hiçbir işe yaramadığını gördükçe daha çok mutlu oluyorum ben. <laughs> Geçtiğimiz günlerde Yudum bir etkinlik yapmış. Zeytin hasadı etkinliği ve influencerları götürmüş. Melody Elbirler, Pepi Cookie falan filan. Birileri var. Tanımıyorum gerçekten. Bizim influencerların olaylarla bütünleşemediğini görebileceğimiz çok güzel bir etkinlik. Ayrıca Michelin yıldızlı yabancı bir şef getirdikleri söyleniyor ama şöyle bir eleştiri de getirmişler. Mesela bakın, şu eleştiriyi getirmek o kadar kıymetli ki ve bunu getirebilmişler.
Tebrik ediyorum. Senin memleketinde en prestijlisi var. Michelin yıldızlı şef Türkiye'de şu an. Onu getirsene. Başka yerlerden adam getireceğine kendi memleketindeki adamı kullansana. Bu konuda bir şeyler yapsana. O adamı tanıtsana mesela diyorlar. Bu o kadar kıymetli bir eleştiri ki birkaç sene öncesinde belki bunu getirmezlerdi. Aa işte yurt dışından adam getirdiler. Zeytin hasadı etkinliği yaptılar. İnsanlara bir şeyleri tanıttılar. Ohu falan gibi satılır, pazarlanırdı. Biz her ne kadar bunu yemesek de aa bir de böyle bir şey yapmışlar diye oturup izlerdik belki de. Bilmiyorum, insanların dikkatini çekerdi. Ama şimdi herkes bu mevzuyu eleştiriyor. Bu etkinliği çok fazla eleştirmişler. Yani siz tam olarak bu etkinliği kimler için yaptınız? Kimler için böyle bir tanıtım yaptınız? Kimler için böyle bir mevzu yaptınız? Yani kime yaradı bu işbirliği diye düşünüyorlar. Yani bu markayı kim alacak? Chanel çizmeleriyle hasada giden insanlar mı alacak? Yoksa senin benim gibi normal bir hayat yaşayan insanlar mı alacak? Sen bu etkinliği tam olarak kim için yaptın? İnsanları gerçekten düşündüren, <laughs> birazcık da böyle olayı dalgaya vurduğumuz bir mevzu haline gelebilir. Bir de şunu sormak istiyorum. Neden hepiniz aynı pozu verdiniz? Şart mıydı böyle bir poz vermek? Herkes ayakkabısını falan gösteriyor. <laughs> Ya burada aslında böyle bireysel olarak influencerların ne kadar işe yaramadığından ya da böyle ne kadar cırt göze parmak durduklarından bahsetmiyoruz. Daha çok böyle markaların saçma sapan tercihleri ve hani insanları bu kadar tanımamalarından, insanlardan bu kadar uzak olmalarından bahsediyoruz. Çok güzel bir örneği bu en başta da bahsettiğim gibi Mavi markasının örneği. Serenay Sarıkaya'yla tekrar bir reklam filmi yapmışlar ve Serenay Sarıkaya'ya da inanılmaz bir para vermişler. Instagram'da şöyle bir video gördüm, çok güzel, de eklemem lazım.
Markaların artık çok acil bir şekilde yeni bir pazarlama stratejisine geçmesi gerekiyor. Mavi yine Serenay Sarıkaya ile işbirliği yapmış ve bu 11. kez olmuş. Yani 2014'ten beri reklamlarda Serenay ile çalışıyorlar ve daha ilginci son reklam için Serenay'a 32 milyon TL ödendiğine dair söylentiler var. Bakın, markanın pazarlama yöntemi o kadar geleneksel, o kadar inovasyondan uzak ki. Siz sanıyorsunuz ki biz tüketici olarak hala aynı yüzleri görüp influence oluyoruz. Yani o kadar olmuyoruz ki artık. Ya artık biriniz dönemin şartlarına uyum sağlayıp ya vay be işte pazarlama böyle olur falan dedirtsin bize. Mesela 32 milyonla yapılabilecek anlamlı bir şey önereceğim size. Bir kot alana bir kot askıda kampanyası. Askıdaki o kotu da gelip ihtiyacı olan bir öğrenciye verin. Tıpkı askıdaki ekmek gibi. Bakın işte o zaman nasıl adınız yükseliyor. Herkes hem yardım yapmak isteyecek hem de maviden kaliteli bir kota sahip olmak isteyecek bu yöntemle. Yani sizin yeni dünyaya adapte olup bizi, özellikle bizim jenerasyonu etkilemeniz gerekiyor. Ve biz sizin yaptığınız bu eski kafalardan, bu gelir adaletsizliğinden, bu sektördeki tekrar eden yüzlerden irite oluyoruz. Bizi itiyorsunuz. Çok üzgünüm, acilen, acilen değişmeniz gerek. Ya bir markada anlamlı, topluma faydalı bir hareket yapsın ya büyük bir marka. Ve yani helal olsun diyelim. Gerçekten yani yok ama bunu yapan büyük bir marka yok. Ben bir tüketiciyim hepiniz gibi. Ve bir pazarlama sadece bir ünlüye bu kadar para verilerek yapılmaz. Yeri gelir bir krizi çok iyi yönetirsin, burada patlarsın. Yeri gelir sosyal sorumluluk projeleri yaparsın. İlk akla gelen isim sen olursun. Yani peki siz gerçekten hala bizi etkilediğinizi düşünüyor musunuz sayın markalar? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum.
Kesinlikle. Bir reklam yapabilmek için, insanlara ulaşabilmek için, daha fazla ürün satabilmek için sizin yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki. Bütün bu fikirlerden uzak kalıp hala böyle bir ünlüye bir şey giydirdikleri zaman, bir ünlüye bir şey anlattırdıkları zaman onun satacağını düşünen bir takım vizyonsuz markalar var. Televizyondaki birçok reklam da zaten buna ait. Artık aşın bunları diyesi geliyor insanın. Kıvanç Tatlıtuğ bebek bezinde oynattıkları zaman gerçekten bebeğine gidip o bezi falan alacağını düşünenler var. Bakın dediğim gibi bu Kıvanç Tatlıtuğ'un değersiz bir insan olduğu anlamına gelmiyor. Ya da burada mesela Mavi mevzusunda Serenay Sarıkaya'nın kötü bir oyuncu ya da kötü bir model olduğu anlamına gelmiyor. Bu daha çok markanın vizyonsuzluğunu gösteriyor. Geçtiğimiz hafta bahsettiğim konuyu hatırlarsınız. Kıymetsizlik, kıymet vermek. Yani bir insanın bir kıymeti vardır ama sen vizyonsuzluğunla o kişinin kıymetini bok edersin. Tam olarak bahsettiğim şey buydu. O yüzden zaten geçen hafta ilk olarak o konudan bahsettim ki bu hafta bu konudan daha detaylı bir biçimde bahsedebilelim örneklerle birlikte. Diyelim ki Kıvanç Tatlıtuğ çok iyi bir oyuncu, çok iyi bir model vesaire. Onu kullanabilecekleri çok farklı yerler varken vasat bir vizyonla pır sapır bir televizyon reklamında oynatmak senin vizyonsuzluğunu gösterir, onun kalitesizliğini göstermez. Bu patlayan balonlar içerisinde bu markaları ve gerçekten iş yaptığını zanneden bir takım beyaz yakalı reklam ajansları, wow tarzında insanları da sayabilir miyiz? Hiçbirinin bir boka yaramadığını, gerçekten insanları hiç anlamadıklarını, insanların ihtiyaçlarına göre veya insanların keyif aldıkları şeylere göre değil de hala böyle 80'lerden kalan saçma sapan bir reklamcı anlayışıyla iş yaptıklarını buna sayabilir miyiz? Genel olarak şöyle bir şeyden bahsediyorlar son zamanlarda. İnternette birçok balon patlıyor. İnternetin kendisi bir balon ve o patlıyor zaten diyorlar. Artık hiçbir şey seni eğlendirmiyor. Hiçbir şey seni eğitmiyor. Bilgi almak istiyorsun, yalan bilgilerle karşılaşıyorsun. Haber almak istiyorsun, yalan haberlerle karşılaşıyorsun. Eğlenmek istiyorsun, eğlendirmeyen içerikler var. Hiçbir şekilde kendine bir şey katamıyorsun ve bu durum seni neye itecek? Bazı insanlar gerçekten tam olarak şöyle düşünüyor.
This is my naive hope. Tell me if I'm making any sense. Right now we can clock AI. You see it, it's the edges are blurry, it looks a little goofy, and we can tell. Pretty soon we won't be able to tell. They'll develop it and there'll be no differentiating between what's real and what's fake, and then we're free. We are free. You look at your phone, there's no way to know if it's a celebrity or your friend or your family or like a business. The information on there is useless because there is no way to tell. And then the phone suddenly becomes way less useful, way less interesting, and we just put them down. And we walk over to your neighbors and you knock on the door and you're just, We start over with no phones. I hope that AI ruins the phone.
Acaba gerçekten telefonları kenara bırakır mıyız? Acaba gerçekten hayatı dışarıda aramaya başlar mıyız? Gerek para kazanmak olsun, gerek para harcamak olsun, gerek hayatımıza bir şeyleri katabilmek olsun, yeni bir şeyler öğrenebilmek, eğlence sağlayabilmek olsun. Gerçekten farklı şeyleri hayatımıza çekiyor olabilir miyiz? Gerçekten bunun böyle olduğunu düşünüyorum ben. En başında artık internet beni eğlendiren bir yer değil. Bilgisayarda oyun oynadığım zaman da keyif almıyorum. Beni en çok eğlendiren şeylerden bir tanesi güzel arkadaş grubumuzla oturup kutu oyunları oynamak. Bunun kıymeti o kadar büyük ki. Kendimiz için bir şeyler yapalım, eğlenelim, birbirimizi eğlendirelim, bir araya gelelim, muhabbet edelim. Bunun kıymeti o kadar arttı ki son zamanlarda. O yüzden bu patlayan balonları gördükçe ve değişen zevklerimizi gördükçe ben ah vah yapmıyorum, daha çok hevesleniyorum. Evet, belki benim para kazanma tarzım değişecek. Ben buna adapte olabilirim. Bir şekilde adapte olacağım. Öyle ya da böyle insan bir şekilde adapte olabiliyor. Tercümandım. Ne zamandır bana böyle tercümeyle ilgili adam gibi bir iş bile gelmiyor. Çünkü artık internette o kadar tercüme eden yapay zeka mevzuları var ki benim zaten bindiğim dalı kestiler uzun zaman önce. Bunun yerine nasıl doldurabildiysem başka şeylerle ben yine bunu da doldururum. Ha, internetten para kazanmıyorsam giderim dışarıda bir şekilde para kazanırım. İnternet beni eğlendirmiyorsa gider dışarıda eğlencemi ararım. İnternet bana bir şey öğretmiyorsa gidip gerçekten bir kitap açıp okuyabilirim. Yani bu tarz şeyleri hepimizin hazırlıklı olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten bu geçici bir süreç ve bu süreç içerisinde bir şeylerin ne kadar değersiz olduğunu, bizi ne kadar ırgalamadığını, bizi ne kadar etkilemediğini, kendi yapmak istediklerimizde nasıl rahat bir biçimde öncelik verebileceğimizi gördükçe zaten bu bana umut veriyor. Beni umutsuzlaştırmıyor. Hayat her zaman değişim halinde. Hayatımızda kendimiz için bir kıymet katabilme sürecine giriyoruz ve izlediğimiz şeylerin, dinlediğimiz şeylerin, satın aldığımız şeylerin ya da belki de almadıklarımızın ne anlama geldiğini çok daha iyi bir biçimde ayırt edebiliriz gibi geliyor bana. Son birkaç senedir zaten buna hazırlanıyorduk gibi hissediyorum. O yüzden evet, en başta söylediğim challenge'ı yapalım. Kasım ayı geliyor. Bakalım kim neler paylaşıyor. Kim ne kadar etiğe göre davranacak? Kim ne kadar iş ahlakıyla davranacak? Kim kimi satışa getirecek? Çok merak ediyorum. O yüzden hep beraber bunun peşine düşelim istiyorum. Sizin neler düşündüğünüzü de merak ediyorum. Lütfen yorum olarak yazın ve bol bol tartışalım, konuşalım. Bu konu hakkında birbirimizi ayıktıralım. Neler olup bittiğini bir de sizden duymak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.